Merhaba arkadaşlar, GezGez kanalına hoş geldiniz. Ben Arda. Sizlere Ankara'da balık tutabileceğiniz yerleri tanıtacağım. Bugün sizlere ilk tanıtacağım yer Çamlıdere Baraj Gölü olacak. Çamlıdere Baraj Gölü Ankara'ya 95 km uzaklıktadır. Ankara'ya su temin eden en büyük barajlardan da biridir. Balık avı için favori avlaklarınızdan biri olabilir. Büyük boylarda aynalı sazan yakalayabilirsiniz. Yem tercihiniz ise mısır ve solucan olmalıdır. İkinci olarak da tanıtabileceğimiz yer Kesikköprü Barajı. Kesikköprü Barajı Ankara'ya 110 km mesafede bulunuyor. Kesikköprü Barajı'nın derinliği ise 30 metredir. Barajımızda bir tesis ve bir büfe bulunmaktadır. Balık avcılığı açısından da zengin çeşitliliği olan bir avlaktır. Yayın, turna, alabalık, sudak ve sazan balıkları bulunmaktadır. Size tavsiye edebileceğim yem çeşitleriniz de canlı yem veya silikon yem kullanabilirsiniz. Üçüncü olarak da size anlatabileceğim yerlerden birisi de Kurtboğazı Barajı. Ben bu barajı çok seviyorum. Hep kendim de gidiyorum zaten. Hem mangal için hem balık tutmak için hem de doğanın içinde yürüyüş yapmak için kesinlikle gitmeniz gereken yerlerden biridir. Yani lütfen sadece olaya balık için bakmayın. Yani çünkü Kurtboğazı Barajı'nın çok güzel bir yemyeşil doğası var. Bu barajda istediğiniz gibi gezebilirsiniz. Turna, tatlı su levreği, sazan balığı barındıran Kurtboğazı Gölü aynı zamanda insanların favori avlaklarından birisidir. Balık avı için göl kenarına yol bozuk olduğundan ulaşmak biraz sıkıntılı. Bunun için bence direkt piknik alanından dümdüz aşağı giden bir yer var. Oradan inip daha güzel tutabilirsiniz. Yani hiç zorluğu olmaz sizin için de. Asartepe Gölü de Ankara'ya 60 km mesafededir. Gölde turna, sazan, tatlı su levreği avlayabilirsiniz. Yol bozuk olduğundan kenara yaklaşmak son derece sıkıntılı. Turna ve levrek için sarı veya beyaz silikon kullanabilirsiniz. Ya da kaşık veya metal vibrasyon kullanabilirsiniz. Sazan için de mısırla avlanabilirsiniz. Beşinci olarak da size önerebileceğim bir yerde Sarıyer Barajı. Ankara'ya 125 km mesafededir. Yayın, sazan, kerevit, kızılkanat, gümüş, kadife veya yılan balığı yaşamaktadır. Kirmir Çayı ise Ankara'ya 115 km mesafededir. Yayın, sazan, tatlı su kefali, gümüş ve bekir balığı yaşamaktadır. Güldürecek Barajı ise Ankara'ya 115 km mesafededir. Yayın, alabalık, sazan, tatlı su levreği, tatlı su kefali, çay balığı avlanabilmektedir. Çubuk'taki Karagöl Gölü ise Karagöl Tabiat Parkı içinde bulunan bir krater gölüdür. Göl kenarında Karagöl Mesire alanı bulunmaktadır. Solucan kullanarak dip oltası ile kadife balığı yakalandığı söylenmektedir. Ankara'ya 76 km mesafededir. Yıllık olarak av yasağı gelebildiği için oraya gitmeden önce orayla iletişim kurmanız gerekiyor. Eğer yolunuz Çubuk'a düşerse Çubuk'ta iki tane baraj gölü bulunmaktadır. Bu göllerde sazan ve kefal avlayabilirsiniz. Burada mısırla yemleme yapıp sazan yayı da kullanabilirsiniz. Ya da solucan, çekirge, böcek falan kullanabilirsiniz. Yenice Baraj Gölü ise Eskişehir'e 80 km mesafede kalmaktadır. Kamp için gidebileceğiniz ideal yerlerden birisidir. Yenice Barajı'na sazan balığı için gidebilirsiniz.
Haymana ilçesi içindeki Dikilitaş Gölü'ne de turna avı için gidebilirsiniz. Turna için silikon yem veya kaşık kullanabilirsiniz. Sazan popülasyonu azaldığı için av yasaklarını takip etmeniz gerekir. Ankara'nın Gölbaşı ilçesindeki Mogan Gölü ise il merkezinde 20 kilometre mesafededir. Sazan, turna, kadife, gümüş ve kerevit balığı çıktığı söylenmektedir. Sazan için hamurlu yay ve mısır, turna için kaşık veya silikon kullanabilirsiniz.